Evet, şimdi ben bir yerlere gideceğim. Ay biraz şuraya geçeyim. Hop, hop, hop. Hala gideceğim yeri bulamadım. Biraz fazla öksürüyorum ben. Bulamadım hala gideceğim yeri. Ay gideceğim yer resmen benden kaçıyor. Bulamıyorum bir saat.
Ben dedim Abdülhamid'e soracağım.
Aa, ben bulamıyorum. Ben 2 saattir görüyorum gideceğim yeri.
Adam dönünce
Evet arkadaşlar, bugün biraz yemek yiyeceğiz.
önce
İlk önce bir arabadan çıkayım. Geldim. Evet. Köpeğime sahip çıkmadan önce köpeğimin otelini de paketledim. Paketledim köpeğimi. Şey, bir köpeğe bakabilir misiniz? Tabii ki de bakarım hanımefendi. Tamam, şimdi biraz şuraya geçelim.
kalkarsa orası şimdi kabardı.
Bir çiçek çok tatlı. Ben biraz buradan yemek yiyeceğim.
Ya işte
Tamam, şimdi köpeğime gidip almalıyım.
ne
Yemek vermiştim, umarım onu yememiştir. Ay yemiştir. Çünkü bir sürü yemek verdim. Yarısını yemiştir herhalde. Aslında çok yemek yiyen bir köpek değil. Adı... Benim adım da Zeynep.
İyi.
Ah, yola çıktım, merak etmeyin.
Hadi
Havuza gireceğiz.
Doğru. O evi temizlememiz lazım ondan sonra. Saçları
Geldik. Şimdi ben hemen arabadan geleyim.
Yani
Köpeğimi paketten çıkartalım. Bu köpek havuzunda yüzsün.
Görüyor
Bu yetiyor mu?
Buradan her şey yani sabahtan
Bu yetiyor. Sen önemli. Ben şöyle şurada dursam burada daha iyi.
Hı.
Ben kıyafetimi giyeyim. Tamam. Şimdi benim köpeğim sana iyi. Köpek gitti. Köpeğim de iyi. Ben de denize havaya yapayım. Çok heyecanlıyım. Ben 1, 2, 3 atladım. Oh, çok güzel su. Ben de suya bayıldım. Siz bayıldınız mı? Sevdiniz mi? Ben çekerken çok eğleniyorum. Hop. Pembe dondurma gömelim. Biraz güneş kremi. Şu Sanırım biraz üşüttüm. Bir şeyi havuza bıraktım. Ay havuza bırakacaktım ben. Biraz dibi temizlesin. Ben de şuraya gireyim. Biraz burada oturacağım. Tamam çıktım. Gidelim. Tamam köpeğimi alayım artık havuzdan. Ay top aldım köpek yerine. Tamam şimdi kıyafetim nerede benim? Ha burada. Değiştireyim. Çıkalım. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Tamam. Şimdi nereye gidebiliriz? Açık dolaş. <coughs> Bir yere geldim. Belediyenin havuzuna geldim şimdi.
Normalde parka gelince kapatıyordu. Bak kapatmıyor.
Yani gelmek üzereyim. Az kaldı. Belediyenin havuzuna mayo getirmedim ya. Neyse mayosuz da yüzülüyormuş. Aa havluyla yüzebilirsiniz demişler. Atladım çok güzel havuz. Köpekçim sen de burada yüz. Burada mı duracağım biraz? Duramıyorsun ki sen. Seni koyayım öyle gir. Heh, aferin. Çok güzel su. Bayıldım ben suya. Çıkayım, köpeğimi de alayım. İçeceğimi de içeyim. Şimdi buraya gireceğim. Köpeğim sen burada kal. Kapıyı da kapatayım. Kapıdan kapanmadı neyse. Ah, bu çok sıcaktı. Şimdi hemen buz banyosuna girmem gerek. Orada donacağım ama bir şey olmaz. Buz kestim. Biraz normal su. Bunu da takayım. Aa mis gibi.
Ben yazdan bu.
Ha, oh, birazcık uzanayım. Ha. Günaydın gibi oldum. Artık şunu söyleyeyim. 3 okey evet. Ben aynısını içeceğim. Ay düşüyor az kalsın. Bunu ben içeyim. Tamam. Artık buradan da gidebiliriz. Önce bu meyveyi yiyeyim. En büyük meyve. Ortalama meyve da. En küçük meyve de sen. Hadi gidelim artık. Üstümü giyineyim. Bu kıyafeti giyeceğim. Bay bay.
Ben de
Akşam oldu, artık eve gitmeliyim. Evimiz burada.
Ben de Adana'ya babacığıma telefon ediyorum. Oğlum şoförün kaçtı, gel işin başına diyorum mesela. Öp elimi bakayım.
Köpeğim hep burada yatar. Canım köpeğim. Görüşürüz. Bay bay. Yatağıma girdim.